Bunu bak be. Demek öyle dedi Sadıcım. Keşke görünmeyen bir el çekip çıkarsa beni dertlerimin içinden dedi İsmail'im beni.
Aynen öyle dedi vallahi. Adam haklı gülüm. Adam bir başını bıraktık bu dertlerin içinde vallahi. Heh. Olacak gibi değil. Bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım.
İyi de ne yapabiliriz ki? Zamanı geri alamayacağımıza göre neyi değiştirebiliriz ki biz?
Sadıç bana kalırsa, Sedef Sadıcıma evet deseydi hiç böyle şeyler yaşanmayacaktı bak.
Bence de öyle.
Aynen. Sedef'le evlenecekti. Aynen. Hincik gibi böyle sürüncemenin içinde kala kalmayacaktı Sadıcım benim.
Lan Sedef'i ikna etmenin bir yolunu bulsadık bu iş kestirmeden çözüleceği emme.
Buldum Sadıç'la. Benim aklıma çok güzel fikir geldi ha. Aksakallı dede yapacağız. Çıkacağız Sedef'in karşısına. Onu diyeceğiz ki: Sedef, İsmail senin kaderinde var. Eğer İsmail'le evlenmezsen başına musibetler, beddualar, belalar gelir diyeceğiz.
Aynen Cemil, aynen. Zaten bu gidişle seni müezzinlikten lokumu da sene kitlemeyeceğiz sanki.
Atmayacaklar. Heh. Ulan bırak onu dinleme bile gülüm be. Tutturdu gene bir aksakal dede de aksakal dede diye. Bırakamadı gitti arkadaş.
Tamam lan, tamam. Konuşmayacağım, ağzımı açmayacağım.
Emin, kızın karşısına çıkıp konuşsak mı lan?
Lan bak konuşmayayım, konuşmayayım, konuşmayayım diyorum emme. Ne oğlum, İsmail gitti kızla konuştu, ikna edemedi. Siz mi ikna edeceğiz?
Buldum Sadıç. Sedef'i kaçıracağız biz gülüm. Kızı kaçırınca ne olacak? Evlenmeye mecbur kalacak zaten.
Ha, kaçıralım, kaçıralım. Kaçıralım ya, kaçıralım. Gelsin, gönülsüz gönülsüz İsmail'le evlensin değil mi? Zaten bir ton acı yaşamadım kız oğlum. Bir de İsmail'le bunu gönülsüzce evlendirelim, tam olsun değil mi?
Vallahi inanmazsın Emin. Cemil doğru söylüyor bak.
Doğru söylüyorum tabii. Doğru söylüyorum. Hem beni dinleyen yok. Ben size diyorum oğlum, aksakal dede kılığına girelim. Çıkalım bunun karşısına diyorum. Ama beni dinlemiyorsunuz ki Sadıçlar siz. Cemil kim ki? Cemil'in fikri ne işe yarar ki? Hep kendi bildiğinizi yapıyorsunuz zaten.
Cemil gülüm, seni biz neden dinlemiyoruz biliyor musun? Çünkü Perşembenin gelişi salıdan belli olduğu için. Dinlesek ne olacak seni lan? Gene saçmalamaya devam edeceksin. Sanki seni bilmiyoruz biz.
Saçmalayacağım değil mi ben? Ha? Saçmalayacağım. İsmail'in ağacın altındaki dayı dinlemesi saçma olmuyor da Sedef'in aksakallı dideyi dinlemesi saçma oluyor değil mi?
Bir dakika lan. Aferin lan Cemil. Lan İsmail ağacın altındaki dayının sözüyle ikna olmadın mı be?
Hı.
Lan belki Sedef'in de böyle şeyler duymaya ihtiyacı var, ne biliyorsun? Belki hakikat bunun dediği gibi. Aksakallı bir dede böyle Sedef'in karşısına çıksa, Sedef senin İsmail'le evlenmen daha hayırlı dise, uhrevi uhrevi konuşsa belki Sedef ikna olacak.
Aynen öyle Sadıç. Şimdi diyorum ki ben size, aksakallı dede kılığına girelim. Sedef'in karşısına çıkalım. Ya diyeceğiz ki Sedef, İsmail'le evleneceksin. Böylesi senin için daha hayırlı olacak. Bir de seçilmiş çocuğun olacak desek. Dide, dide, ben seçilmiş çocuğa bakamam mı diyecek bize?
Süleyman, Sadıcım. Bence de bu plan tutabilir bak. Seçilmiş çocuk kısmı hariç bu plan tutabilir.